Dolayısıyla böyle bu tereddütleri bırakalım. İşte biz anayasamıza sahip çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız? Bizim anayasamız uygun. Anayasamızın siyasi parti kapatmayı düzenleyen maddesi çok açık. Siyasi partiler kanununda ilgili maddeleri çok açık. Burada sorun irade. O irade çok geç geldi ama geldi. Neyse Sayın Bahçeli biz <clears throat> 4-5 kere söyledik. En son Sayın Bahçeli de söyledi ve sonunda mahkeme şey yaptı. Fakat burada Anayasa Mahkemesi'nin ipe un seren, işi uzatan tavırları çok yanlış. Bugün Sayın Bahçeli de dile getirdi. Yani şimdi bakın dikkat ederseniz kapatma davasından sonra HDP daha da azgınlaştı.
Ha, doğrudan mesajları verdi oraya.
Değil mi? İstanbul İl Kongresi yapıyor. Diyarbakır'da Gençlik Kolları'nın kongresi yapılıyor. Orada böyle birkaç kişinin başlattığı sloganlar değil, doğrudan doğruya kürsüden, yani kongre yönetimi tarafından, yani parti örgütü tarafından, divan tarafından Öcalan lehine sloganlar, işte PKK'nın sözde şehitleri için saygı duruşu, PKK'nın sözde gerilla marşı, bunlar yapılıyor.
Divan kısmı.
Şimdi hala kanıt arıyorlar. Değil mi? Birileri hala kanıt alıyor. Sayın Karamollaoğlu, Allah şifa versin. Diyor ki araya mesafe koydu diyor. Koyduğunu görüyorum diyor. İşte koyduğu mesafe bu. Dolayısıyla burada işte oy bilmem ne %10 ne olacak falan filan. Siz PKK'yı ezin, Kürdü de kazanırsınız. Kürdü kazanma yolu PKK'nın başını ezmek, yoksa onu okşamak değil. Onu okşadınız, devlete bile müdahale etmeyin dediniz. İşte Oslo görüşmeleri ortada. İşte PKK'ya güçlük çıkaran devlet görevlilerinin başına ne geldiği ortada. Hatta Ergenekon ve Balyoz'un bir gerekçesi de buydu. İşte bunlar tırnak içerisinde söylüyorum, Kürt düşmanıdır. Bunları listeler verildi. Bir takım işte orada görev yapmış komutanlar hedefe kondu, şu oldu, bu oldu. Katliamcı ilan edildi, jitemci ilan edildi falan filan ve geldiğimiz süreç ortada. Bakın bu konuyu kapatırken şimdi Serdar Bey bizim oyumuza bir gönderme yaptı. Bu HDP'nin kilit olması üzerinden. İşte %10 oy alıyor, Vatan Partisi %1 almıyor falan. %1 almıyoruz ama biz şöyle kilitiz. Eğer 2016 yılında, 2015-16'da bu parti dinlenmiş olsaydı, bu parti kapatılmış olsaydı bugün bunları yaşamıyorduk. <clears throat> Yani eğer bu parti dinlenmiş olsaydı, biz şöyle bir kilitiz, bu devlet FETÖ'ye teslim edilmezdi. 40 sene önce söyledik. 40 sene önce. Burada herkes böyle açılım maçılım işte yok FETÖ işte alnı secdeye gidiyor bilmem ne falan filan derken biz bunu söyledik. Bakın Ermeni açılımları, soykırım, sözde soykırım için özürler falan dilenirken maalesef sizin camianızda bu parti gitti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Ermeni soykırımı yalanını tarihe gömdü. Hem de 3 kere gömdü. Dolayısıyla böyle ve şimdi de bakın ekonomide de bizim dediğimiz devletçi çözümlere doğru yavaş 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 geliniyor. Çok geriden geliniyor ama geliniyor. O yüzden Yani Vatan Partisi'nin olduğu taraf iktidar olur, bu halkı kazanır. Çünkü hep doğruyu görüyor, hep önceden görüyor, uyarıyor. Uyarmanın da ötesinde bizzat Ermeni soykırımı olayında olduğu gibi gereğini de yapıyor. Ama hep böyle siz geriden geliyorsunuz. Dolayısıyla herkes böyle Amerika'ya falan işte bizim dostumuz, müttefikimiz derken biz 40 senedir diyoruz ki ya bunlar Türkiye'yi bölmek istiyor. Herkes Avrupa Birliği rüyaları görürken işte Ankara'da mavi balonlarla kutlamalar yapılırken 2004'te 2005'te bu parti Avrupa Birliği'ne girmek Türkiye'yi bölmektir. Çünkü Türkiye bölünmeden Avrupa Birliği'ne girmek gibi bir şey yok. Çünkü Avrupa Birliği'nin giriş şartlarına bakın. Türkiye raporlarını izleyin, başka bir şey görmüyorsunuz. O yüzden kararlı olacağız. Anayasa Mahkemesi bir an önce görevini yapacak. Böyle ek süreler, bilmem neler, şunlar bunlarla süreci tavsatmayacak. Ve zaten canında olan bu millete bu tip görüntüleri artık izletmeyeceğiz. İşte kapatılırsa yenisi kurulur. Kurulmaz. Kurulursa da kapatılır. Bu kadar basit.